Simülasyon oyunları dünyası Simulaworld'e hepiniz hoş geldiniz arkadaşlar. Truckers of Europe 3'teyiz yine. Bu gürültülerin nedenini merak ediyorsanız şu anda tabii ki yeni gelen Tubingen şehrindeyim. İnşaat alanının oradayım yani arkadaşlar. Tubingen şehrinin üst tarafında aynı zamanda böyle ağaç kesme yeri var. Şimdi aracımı da göstereyim ki kapak fotoğrafında zaten görmüş olmanız lazım. 1995 modelini olanını aldım Scania'nın. Arkamıza da güzel böyle bayağı yüklü bir dorse aldım. Kaç olduğunu unuttum, o yüzden sözü uzatıyorum. 26 ton bir yükümüz var. Aracımız 380 beygir ama 6x4 aldım. Güzel de bir kaplamamız var. Böyle paslıymış gibi gözüken bir kaplama yaptım arkadaşlar. Araç zaten kirli bu arada. Yıkatsam da yani bu şekilde gözüküyor. Onu belki hani bir aracı yıkarsak gösteririm. Şimdi şöyle bir hemen motorumuzu çalıştıralım. Bu gürültüden birazcık uzaklaşmak için camlarımız kapalı. O el freni şeyi güzelmiş. Kocaman el freni şeyi koymuşlar buraya, ışığı. Park freni. Umarım iyisinizdir arkadaşlar. Keyifleriniz yerindedir. Ben şöyle manuel kullanacağım bugün aracımı. Araç 6x4 olunca 380 beygir olması bile çok sıkıntı yaratmıyor gibi geldi bana. O yüzden ben de bunu seçtim. Böyle burada ağaç kesme ile alakalı olan kısımdan başladım. Hazır sırtımızda böyle tomruk. Buna tomruk mu deniyor? Tam emin değilim. Kalas, tomruk, kalas falan. Bunların farkını bilmiyorum açıkçası. Biri işlenmemiş olan, biri işlenmiş olan, biri düzgün kesilmiş, düzgün kesilmemiş falan artık. Bilen varsa yoruma yazsın, ben de öğrenmiş olayım. Bunlara tomruk denmiyor bildiğim kadarıyla. Bunlar kalas. Kalas yoksa şu hani dümdüz kesilmiş olanlar mıydı ya? Neyse. <laughs> Çok da uzatmayayım. Bilmiyorum. Ama dediğim gibi bilen varsa yazsın, ben de öğreneyim hangisi hangisi. Bir sürü o ağacın şekliyle alakalı bir sürü şey var. Burası zaten inşaat alanımız, biliyorsunuz burayı. O şuradan inerkenki şey efsane fizikler. Şu fizikleri keşke her oyunda görebilsek. Aracımız biraz bakımsız. Umarım bizi yarı yolda bırakmaz. Yani şurası sıfır olunca ne oluyor bilmiyorum. Araç gitmeyecek hale geliyor galiba. Bir şey, motor ışığı yanmıştı mesela bir keresinde ama tamamen gitmeyecek hale geliyor mu acaba? Yakıt bittiğinde hani kurtar, yakıt yükle falan veya reklamla şey yap diye bir şey çıkıyor ya. Acaba bunda da öyle bir şey var mı, onu merak ettim. Çünkü çekici çağırmanız gerekecek. Hoş, çekici şurada vardı sanki ya, evet. Belki bununla şey yapılıyordur. Bir yere götürttürülüyordur yani. Bu ne ya? Bu ne güzelliktir ya. Şuraya bak.
Çok gerçekten bu oyunu Allah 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 gidiyordum. <laughs> Dorse gidiyordu. Çok iyi ya. Aracın burnunu kurtardım. Arkadan dorse uçuruma yuvarlanıyordu. Son anda topladık. Vallahi bayağı kötü yani aracın durumu %50'nin altında. Sırf mesela onun yüzünden çekmemezlik yapar mı? Bir yerlere çıkamayabilir miyiz? Bilmiyorum. Deneyeceğiz. Şöyle camı azıcık açsam. Ha bak böyle güzel. Şöyle fışır fışır toprak seslerini duyalım. Çok uzak değil gözüküyordu şey ama yolumuz. Da bu yol tabii yavaş gidiyoruz. Öyle 120-130 gidemiyoruz bu yolda. O yüzden yavaş yavaş gittiğimiz için de biraz uzun sürüyor. Of of of. Aracın altını vurduk birazcık sanki. Bir vitesimizi düşürelim. Vallahi bu yolun şeyi çok güzel. Ne derler? Araca uyguladığı fizik diyeyim. Yolun fiziği böyle bozuk olduğu için oyunun tam böyle Allah Allah nerelere çıktım ya. <laughs> Yapma yapma. Tam da bunu söylerken orada takılmazsın değil mi ya? Ne oldu? Biri sanki beni fırlatıyor. Göklerden bir güç beni ittiriyordu şu an. Bence diferansiyel kilidimizi açarsak buradan paşalar gibi kurtulur. Scania bu be. Boru mu? Da araca bir şey oldu. Yamuldu. Gücü verdikten sonra ön lastik şey yapmamaya başlıyor. Öyle bir sıkıntım var benim. Yani yavaş yavaş kalkmamız lazım. Çünkü arka lastikler böyle bir ittiriyor. Aracın burnu havaya kalkıyor. Dolayısıyla yön veremiyorsunuz araca. O zaman şu difi kapatalım. O bazı araçlarda mesela önde iki lastik birden yön veriyor ya. Belki onu o yüzden yapıyorlar. Önü burnu kalktığı zaman o ortadaki dingil yön veriyor olabilir. Onun tam amacı ne bilmiyorum ama bu olabilir. Şurada bir hata var. Bu her geçenken görüyorum bunu. Düzeltirler diye düşünüyorum yapımcılar. Videoya girdim, burnum kaşınmaya başladı. <laughs> Hadi oğlum, hadi oğlum gidersin. Ver coşkuyu.
Ya dışarıdan oynamayı çok istiyorum ama kamera çok şey yapmıyor ya. İzin vermiyor buna maalesef. Çünkü sürekli kamerayı döndürmeniz lazım. Araçla birlikte dönüyor ama biraz geç dönüyor sanki. O aradaki zaman kaybı yüzünden de şeyi ayarlayamıyorum. Dönüşümü. Direksiyonu da görmüyorum tabii. Klavyeden oynadığım için direksiyonun da şeyini görmüyorum, açısını. O yüzden problem oluyor yani dışarıdan oynamak. Yoksa bu kısmı dışarıdan oynamak çok zevkli. Hadi oğlum, hadi oğlum dönersin. Vay be, nasıl döndüm be. Biraz dorseyi dışarıya çıkarmış olabiliriz ama yapabileceğim bir şey yok. Yan yattık. <laughs> Çok iyi ya. Yalnız tomruklar bağlı olmasa birkaç tanesi düşmüş olabilirdi şimdiye. Tomruk diyorum ama adı her neyse işte. Odunlar. <laughs> Vallahi çok zor çekiyor. Şu an 18'de falan gidiyorum resmen. Biraz sanki yakıt istasyonu az gibi geldi bana. Buraya gelirken mesela hiçbir yakıt istasyonunda karşılaşmadım. O yüzden aracımın yakıtı bitti. Reklamla doldurdum falan. Yani onları azalttılar mı yoksa Allah Allah. Bu şehre giderken bir şeyi az, yakıt istasyonu az bilmiyorum ama yapımcılar eğer izlerlerse bunu da buradan belirtmiş olayım. Hadi oğlum, hadi oğlum çıkarsın. Aracın kirliliğine bak. Dorsenin temizliğine bak. Dorse tertemiz. Ama o da kirleniyor mu acaba mesela gittikçe? Dorseye de bir çakma isim koymuşlar. <laughs> Kasper diye başka bir şey yazıyor. Şu ışığı da sanki bilerek koymuşlar buraya takılalım diye. Kan Kar Bosert gibi bir şey yazıyor. Evet. Yavaş yavaş da olsa çıkıyoruz yani. Sıkıntı yok. Dedim ve kesin bir şey olacak şimdi. Nazar değdireceğim. Yok ya, güzel gidiyor. Bu yolda böyle ağır ağır çıkmak lazım zaten. Öyle 750'liklerle 770'liklerle çıkarsın tabii de. Ben böyle şeyi seviyorum. Araç eski yani. Şu araçla burayı 90'la çıkmak mantıklı gelmiyor yani bana. Biraz mantık çerçevesinde oynayalım. Madem simülasyon. <laughs> Haydi oğlum, haydi oğlum. Yanında yürüsem ben geçerim ha bunu. Öyle böyle yavaş gitmiyor yani. Camlarımızı bir kapatalım. Zıp diye böyle bir ses çıkıyor kapanırken. Yakıtı buradan çıkana kadar yarısını bitireceğiz deponun galiba bu gidişle. Bu tarz yollarda gerçekte ne yapıyorlar acaba? Orada yakıt ikmal yeri falan olması lazım. Çünkü gerçekten bu araçlar hele bir de yüklüyken, o neydi ya? Yaprak mı geçti önümüzden? <laughs> Yüklüyken bayağı bir şey yakıtı harcıyor bence. Dolayısıyla aşağıda şantiyenin içinde falan yakıt şeyi olması lazım. Tanker manker belki götürüyorlar. Bu yoldan tanker nasıl gider tabii. Biz bir keresinde taşımıştık galiba buradan aşağıya. Veya şeye taşımıştık. Bir dakika dur. Vitesi düşürmem lazım. Abi boğuldu araç. Hadi yürü. Madene taşımış olabiliriz yakıt tankeri. Bak çekici başka yere gidiyor. Dorse başka yere gidiyor. Dorse resmen kendi fiziğiyle hareket ediyor şu an. Benden aykırı yani. Benimle alakası yok. Oo burası. Hayır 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 hayır. Durursak bir daha yapma. Dön dön dön. Ah. Olmadı. Biraz şöyle makaslayacak gibi olacağız ama yapabileceğim bir şey yok. Oradan çıkarsın değil mi? Evet. Güzel. Çok yavaş, sakin, temkinli gidiyoruz. Uçuruma uçmamak için. Zaten az bir kısım kaldı galiba. Şimdi Quarry'nin o sapağına doğru geliyoruz. Yanlış bilmiyorsam. Şuradan böyle yukarı çıktık mı düzlüğe çıkacağız. Çıkabilirsek tabii. Hadi oğlum, hadi oğlum. Evet. Şu şeyi gördüğünüz anda zaten geldik. Eyvallah. Hadi bakalım. Şimdi buradan jet hızıyla gider miyiz? Şuradan araçlar çıkıyordu geçen gün. Bak şimdi çıkmadı mesela. Bir oradan araçlar çıkıyor, bir de şuraya dönüyorlardı. Şimdi hiç araç yok. Niye böyle? Anlamadım. Heh, geldiler. Sonradan geliyorlar. Hadi geliyor geliyor, çıkın yola diye. <laughs> Selektörümüzü de çakalım. Selamımızı. Yok, yakıt düşündüğüm kadar gitmedi ama yine de çeyrek depodan fazla gitti. Yani çok kısa bir mesafe aslında orası. Ama bayağı içiyor yani araçlar orada. Yokuş falan çıktığınız için. Ya şimdi ben de yokuş aşağı basıyorum ama trafik var. Araç da geldi. Geçer miyiz? Hayır. Bunu geçtik. Geçtik geçtik. Sıkıntı yok. <laughs> Burada araç sollamak çok riskli. Karşıdaki araçlar hiç sizin geldiğinizi görmüyorlar. Duvara çarpar gibi çarpıyorsunuz yani veya üstünden geçiyorsunuz böyle. İyice darma duman oluyor araç. O yüzden dikkatli olmak lazım. 90'a sabitledim ama 90'ı göremeyeceğiz herhalde. Çünkü öndekiler o kadar hızlı gitmiyor. Bakalım şimdi giderken bir petrol görecek miyiz? Neredeyse hiç karşılaşmamaya başladım bu aralar yakıt istasyonuyla. O yüzden de problem oluyor. O ne ya? İçinden falan geçtiler, bir şey oldu. Araç eklendi, son anda spawn oldu. Aa, bu sıkıntı. Yavaşladılar. Yapma ya. Bu kadar yavaşlamayın. Tam da yokuşta çok kötü denk geldi. Haydi oğlum. Yürü oğlum. <laughs> İttireceğim. Kalkıp. Ay, resmen parmağım ağrıdı ya. Şimdi göstermek gibi olmasın, orta parmağım ağrıdı yani. <laughs> Anladınız siz onu. W'ye basmaktan parmağım acıyor. O şeyde, inşaat yolunda 30'u geçemediğiniz için şeyi de açamıyorsunuz. Hız sabitleyiciyi. Öyle olunca sürekli parmakla basmak gerekiyor. O da yoruyor yani gerçekten. Aracı vallahi yıkatmamız lazım. Çok kirlendi. Kirpas içinde yani şu an. Paslar gitmiyor. Dediğim gibi o bir kaplama. Bazı yerler kötü yani şey tam olmamış gibi ama yine de güzel, değişik görünüyor yani. Sıradan değil en azından. <laughs> Çok böyle farklı farklı kaplamalar var. Yani bulup şey yapmaya çalışıyorum. Hani sizin istediğiniz, abi şu kaplamayla oyna falan dediğiniz bir şey varsa bulursam en azından öyle de yapmaya çalışırım.
Türk arkadaşlar da var yapan. Veya sizin kendi yaptığınız kaplamanız varsa, abi benim kaplamamla da oynar mısınız derseniz onu da beğenirsem tabii. <laughs> Şimdi söz vermeyeyim, çok saçma şeyler olmasın ama beğenirsem sizi kaplamanızda da araç kullanırım arkadaşlar. Bunlar için tabii ki Discord kanalıma gelmeniz lazım. Oradan iletebilirsiniz bana. Orada aynı zamanda kaplama paylaşım bölümümüz de var. Skin paylaşım kısmı var. Oradan kendi yaptığınız şeyleri, kaplamaları başkalarıyla da paylaşabilirsiniz isterseniz. Evet, dönüşe geldik. Şimdi bakalım. Yani sanki bu yolun üzerinde de petrol istasyonu yoktu gibi hatırlıyorum. Veya burada vardı da sağ tarafa giderken mi yoktu? Neyse, bir tanesinde hiç denk gelmedim yani. En son zaten dediğim gibi aracın yakıtı bitti. Şöyle sinyalimizi verelim. Kurallara uyalım. Evet. Rötarder birinci seviyede bile bayağı yavaşlatıyor aracı. Heh. Şimdi bir yokuşun etkisiyle hızlanmaya başladı. Kapatalım rötarderimizi de hızlanalım. Ver coşkuyu. <laughs> Yani bu araç tabii 380 beygirle anca bu kadar gidiyor. Şu yandan geçişleri var ya, çok komik. Şimdi 120'ye sabitledim. Büyük ihtimalle yine petrol istasyonu görmeden gideceğiz. Görürsek almama gerek yok ama şimdi. Sonra alırım diyorum. Hep böyle oluyor işte. Sonra bir daha karşılaşmıyorum. <laughs> O yüzden her gördüğünüzde almak mı lazım acaba? Arttırırlar belki onu. Biraz karanlık mı olmuşum ben ya? Yok. Harita doğru göstermiyordu. Evet, maalesef hala harita doğru göstermiyor. Bence şu anda şuralarda bir yerdeyiz. Yani ileriden bir daha bir dönüş yapacağız. Sonra şu Stuttgart'a geleceğiz, zaten söyleyemedim. 6. vites çok uzun oluyor ya. 12 falan almak lazım galiba. 6. vites acayip düşük devirden başlıyor. Hani uzun olsun son oran diye yapmışlar ama bu sefer şey yapamıyorsunuz yani. Gitmiyor araç. Normalde 125'i geçiyordu bu araç. Yani hız sabitleyiciden çıkıp kendiniz basarsanız 125'i geçiyordu ama şimdi arkamızdaki yükle bakalım, emniyeti falan kullanacağım artık. Biraz kuralları çiğneyelim. Normalde siz siz olun arkadaşlar, kurallara uyun. Bu tabii ki bir oyun. Gerçek hayatta ben bu emniyet şeridini kullananlara sinir oluyorum. Orası ayrı.
Şimdi mesela buralarda bir yerde sanki ileride vardı şey. Petrol istasyonu. Yok, sol tarafta bir dinlenme var. Sol tarafta yine bir petrol istasyonu çıkacak galiba. Ama sağ tarafta hatırlayamadım ya, var mıydı yok muydu, şimdi göreceğiz. O taraftan bu tarafa gelirken var da. Burası sadece dinlenme istasyonu. Burada şey yok. Yakıt yok. Bu arada dediğim gibi bakın 125'i geçiyor normalde. Yani arkamızdaki onca yüke rağmen en düşük güçteki araçla bile basabiliyoruz. Düz yolda tabii. Heh. Karşıda yine bir Allah. Burada bir çalışma var. Bu her seferinde böyle yüreğimi hoplatıyor. Karşıda yine bir petrol istasyonu geldi. Yine demeyeyim yani, bir de petrol istasyonu geldi dinlenmeden sonra. Şimdi bizim tarafta bakalım bir şey çıkacak mı? Yani sanki yoktu diye kalmış aklımda. Şurada ne var? Ha. Petrol istasyonu varmış. İyi, bu yolda karşılıklı neredeyse var. Stuttgart'a giderken ve dönerken. Bunda da mesela artık selektör yaptığımızda öndeki araçlar çekilse güzel olur ya. Eklemiyorlar ama. Bu arada bir önceki videoda söylemiştim ama izleyenler olduysa, izlemeyenler varsa diye söylüyorum. Artık bir ay kadar falan güncelleme gelmeyecek. Çünkü yapımcılar tatilde. Truckers of Europe 3'e bir süre güncelleme gelmeyecek arkadaşlar. Bu inşaat şeyini de haritasında o yüzden yetiştirdiler. Sonrasında tabii yeni yollar, yeni araçlar eklenecek. Ama bu bir ay kadar bildiğim kadarıyla şey yok. Güncelleme yok. Belki ufak tefek hani şey yapılabilir. Hata gidermeleri falan ama böyle haritadır, araçları falan gelmeyecek diye biliyorum. Öyle bir şey paylaşmışlardı çünkü şeyde, Discord'da. Kendi Discord kanallarında. Bu arada kaplamaları da ben Wanda Sofya'nın kendi Discord'unda buluyorum. Hani bazılarınız soruyor. Hiç araştırmıyorsunuz. Ben yine de videoda da söylemiş olayım. Kaplamaları oradan bulup indiriyorum. Onunla ilgili de bir sürü kanalımda video var. Nasıl yapacağınızla alakalı. Kaplamayı yapmak zaten zor değil. Yani bulmak daha zor bence. Güzel bir kaplama, işte istediğiniz gibi bir kaplama bulmak daha zor. Şöyle yavaşlayayım biraz diye düşündüm. Çünkü önde yine yavaş giden araçlar var.
Bir anda mesela trafik duruyor falan, onu düzelttiler mi bilmiyorum ama bazen öyle şeyler oluyor. Şöyle 80'e sabitleyelim. Özellikle mesela siz bir şeritte giderken o şerit aniden duruyor. Hani öbür şeritte hiçbir şey yokken sizin gittiğiniz şerit aniden durabiliyor falan. Biraz problem çıkartıyor bu. Umarım düzeltmişlerdir onu. Şimdi burası gidiş gelişte. Otoban gibi olan yollarda, çift şerit gidiş geliş olan yollarda o zaman problem yapıyor. Problem yaratıyor yani. 80'le bak mesela öndeki trafiğe karışmadan gidiyoruz. Güzel oldu bence 80'le. Onlar çünkü bir yavaşlıyor bir hızlanıyor böyle. <laughs> Ha, yaklaşmaya başladık. O yüzden hızımızı bence 75'e düşürelim. O da yetmeyecek. 75 de yetmeyecek. Veya yeterli mi? Onlar da sanki 75'te gidiyor. Burada yine büyük ihtimalle aynı yere teslim edeceğiz. Sürekli hep aynı yere teslim ediyoruz. Bak mesela zart diye durdular. Bak öndeki araç gidiyor, bu frene basıyor. Evet, yine aynı yere teslim edeceğiz büyük ihtimalle. Teslimattan sonra şöyle hemen bir aracı yıkatıp ben şunu geçmek istiyorum ya. Bir müsaade et, geçelim. Yol da vermez bak. Ben basıyorum, o basıyor. Araç geliyor. Hem bir aracı bakım yapmam lazım hem de yıkatmam gerekiyor. Size aracın temiz halini de göstermek istiyorum. Çünkü gerçekten temiz hali de paslı yani. <laughs> Şu an sadece araç yani kirliymiş gibi gözüküyor ama asıl güzellik orada yani. Temizken bile böyle şey eski püskü bir hali var. Hazır dedim şimdi 95'i seçmişken böyle bir kaplama yapayım. Birkaç gündür duruyor kaplama da bir türlü videosunu çekememiştim. Bugün artık çekeyim dedim. Kaldırıma niye çıktıysam. Bak mesela araç gayet güzel kirleniyor falan ama şey hiç kirlenmedi. Dorse. Tertemiz yani, cillop gibi getirdik. Şimdi park etmekle uğraşmayacağım çünkü aracı yıkatmaya gitmek istiyorum. Şunlarla da şimdi uğraşmayalım. Hemen şöyle dönelim.
Evet, hadi bakalım. Umarım biletim vardır ya, yıkama biletim. Araç boşken daha yavaş <laughs> gidiyor sanki. Neredeydi? Sol tarafta galiba yıkamayla şey. Orası dinlenme yeri çünkü. Evet. Önce bir yıkatalım. Size onu göstereyim. Sonra ben olmadı tamir yaptırırım. Tamirde bir şey yok zaten. Haydi oğlum. Evet. Yıkamaya başla. Bak şimdi <laughs> araba yıkanacak araç. Ama yine de kirli. Kir demeyelim de işte hani o paslar. Birazcık daha mesela şuralara çalışılabilirdi bence. Yoksa farklı gözüküyor yani gerçekten. Evet, yıkamamız bitti gördüğünüz gibi. Aracımız tertemiz olsa da <laughs> paslı. Ben sevdim bu halini. Sizler de sevdiyseniz kaplamayı Wanda Software'in kendi Discord kanalında bulabilirsiniz arkadaşlar. Şöyle ben hemen aracımı göstererek videomu bitirmek istiyorum. Umarım beğenmişsinizdir. Videoyu beğendiyseniz beğen butonuna basmayı, hala değilseniz de kanala abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşene kadar kendinize çok iyi bakın. Hoşçakalın.